Oğlum hadi.
Görüş sağlıyorum. Çok oku.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum. Tam isabet.
Bir düşman kaldı.
Bitti.
Bura.
A geldi.
Tamam ben size geliyor.
Bu mid de varmış ya.
İleriyi tarıyorum.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Spike B'de düştü.
Çok oku.
Spike B'de düştü.
Drone gönderiliyor.
Bir düşman kaldı.
A geldi A.
Gitti.
Spike A'da düştü.
Sola gel, can vereyim.
2 Ares.
Bana silah ver ama. Silah ver, silah ver.
Başka?
Alacağım böyle, söz alacağım. Yoksa sana bir dahaki el droplarım, söz. Bak söz.
Bir düşman kaldı.
İnşallah ölürsün.
Yok yok yok, hayır.
Taktiği izle bak, tam şuraya atıyorsun. Bak tam aşağı bak. Bak gördün mü?
Spike A'da düştü.
Sağda sağda. Phoenix sağda. Bak bak oğlum bak.
Bir düşman kaldı.
Messi abi. Gel can vereyim sana.
Çok oku.
Ya Spectre'lı o.
Yerinde yanayım, götüme koyayım.
Bura bura bura.
Görüş sağlıyorum.
Aa.
Görüş sağlıyorum.
Nasıl kanka? Bence güzel. Patlar mı bu şarkı?
Aga niye vurdun?
Baş başayız.
Bura var.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Ay ana.
Evet.
Kanka arkama bakayım diyecektim.
A'da düştü.
Sana kaldırayım diyecektim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen böyle al şempiye seti.
Yarrağı yedik.
Spike yerleştirildi.
Sen bu eli al Battle Pass ama.
Adam
İleriyi tarıyorum.
A geldi.
yok. Burada burada sola burada.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Oğlum sola şey tutsana ya.
Beni kaldırsana. Önündeyim önündeyim önündeyim. Kaldır kaldır kaldır.
Yerleştirildi.
Önündeyim kanka. Kaldırsan kanka. Kaldır.
Kalan
Niye?
İleriyi tarıyorum.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Nasıl niye amına koyayım?
Muteledin mi?
Yo. Bilmiyorum, belki mutelemişimdir belki.
Kanka bir sol geçti Omen. A gelebilirler.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ha mutelemiş.
Oğlum sen ne kadar şerefsizsin lan. Ben sana ne yaptım?
Oğlum ne alakası var?
Seyitcan.
Senin için.
Eyvallah.
A geliyor.
Spike yerleştirildi.
Ya kör attım amına koyayım, kör ya. Allahsız.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka gir artık sola gir.
Hadi lan soğa.
Sol sol.
Sağda sağda sağda.
Helal lan şükür.
Çöz oğlum çöz, risk atma. Sova ulti harca, son tur son tur. Bitti zaten. Harca harca. İtaat ederler. Vur. Vur. Arkadan da vur bana. Vur. Önden de. Helal.
Çok mu gitti?
Ahmet, düşme ya.
İleriyi tarıyorum.
Ha, burayı mı? Ulan bir az gidiyor bir çok gidiyor.
Mid gel, mid gel, mid.
Çok oku.
Sola gel, sola dön, sola dön. 4 kişi zaten. Odin çekmiş o. Çek Odin'i.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son
Orospu çocuklar ya.
Sol.
Sağda sağda.
Sol sol.
Orada solda da var. Solda da var lan.
Beyler Reyna ipini söylesenize.
Görüş sağlıyorum.
Oturun amına.
C attı, C attı şuraya. Gidin artık, kör atın.
Bura geliyor, bura geliyor. Vallahi peşimden koşuyorlar.
Geç bile. İyi izle, tek mermi.
Açığa mı kurdu? Phoenix'in oradan gelecek.
Tertemiz.
Tek mermi dedim baba yani adamı daha fazla.
Odin, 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 Odin.
Gir baba, gir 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 girin girin. Beyler gelin artık. A'ya girdik.
Geri dön, geri dön Sova.
Duvar var orada.
Oyalamak için geldik de tamam geliyor.
Omun gel benimle, Omun gel.
Mit var.
Kapattı mı lan, ne yapıyorsun? Kur.
İki kişi.
Sıkıntı kardeşim ya.
Buldum.
Yalnız bir şey söylüyorum. Yoruldum biliyor musun?
Allah Allah.
Abi, Bir dakika. Bak ciddi söylüyorum, yoruldum ha.
Mid'den bakıyor, kurun artık. Kur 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 kur. Darko.
Koruyun bari, koruyun.
Ora geliyor aynen.
Yerinde.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Dayı sen çok uzakta kaldın.
Bir düşman kaldı.
Bitti o da.
117.
Göster.
Ne? Vermedik baba.
Sahte ışınlanma.
Çok sade ya.
Son yükseltilmemiş hali o. Ben öyle kullanıyorum onu.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Chamber chamber.